Bu şekilde sizler de elmas kasabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Titanic var, X-Large var. Yani bunlar gerçekten şu anda yılbaşı etkinliğine göre çok değerli arkadaşlar. Sizler de bu taktiği yaparak güzel bir şekilde elmas kazanabilir. Huge pet alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Pet Simulator doksan dokuz oyununda yeni bir taktikle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yeni güncelleme geldi. En son altmış üçüncü bölgedeyiz arkadaşlar. Şu anda bu taktik ile birlikte çok güzel elmas kasabilirsiniz arkadaşlar. Herkes kasabilir. Yani bu taktik V I P ya da herhangi başka bir yer değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece bu aşağıda görmüş olduğunuz Apple dedikleri elmadan, Pineapple dedikleri, Orange dedikleri ve Banana dedikleri şeylerden bulmanız gerekiyor. Ve Treasure Hunter, Damage ve Coins Potion'lardan basmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben dün gece A F K bırakmıştım. Ve items kısmına bakalım arkadaşlar. Dün gece A F K bıraktım. Bir tane Titanic hediyesi kazanmışız. Ayrıca bir tane X-Large kazanmışız. Ve bir sürü de daha hediyeler kazanmışız. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Burası en son bölge biliyorsunuz. En son bölgede A F K kalırken bir de Haste'i basmadığımızı da düşünürsek ne kadar fazla petiniz varsa o kadar hızlı kasabiliyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Eğer ki huge almayacaksanız önce pet takma alabilirsiniz. Bakın ben şu anda pet takma alıyorum. otuz altı idi, şu anda otuz sekiz oldu. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere oyuna yeni bir etkinlik geldi. Bu etkinliklerde tam elli tane hediye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. elli tane hediyeyi dün biz sekiz saatlik canlı yayınımızda bulduk hepsini arkadaşlar. Bu arada dünkü canlı yayınımıza gelen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu akşam on sekiz otuzda tekrardan bir canlı yayın yapacağız. Bu akşamki canlı yayınımızda pet dağıtacağız arkadaşlar. Dün de gece sonunda dağıtmıştık. Canlı yayına gelenler arkadaşlar petleri dağıtacağımı söyleyebilirim. Bildiğiniz üzere yeni etkinlikle birlikte arkadaşlar bir tane ev tarzı bir şey atıyor ve o ev attığı zaman size hediye veriyor arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şu anki bu en son bölgede item droplarından bunları kazanabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Titanic Present'lar, yani Titanic kutular bir milyondan satılıyor arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Bir günde bir milyondan fazla kazanmış oluyorsunuz burada. Ee, herhangi bir V I P ya da başka bir şey almanıza gerek yok dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ben A F K bırakacağım. Ne kadar hızlı kasıyoruz, ne kadar gem gelecek, ne olacak, ne bitecek, her şeyi göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Frost Mountain olduğumuz yerde etkinlik şeyinden çıktı arkadaşlar. Bunu kırdığınız zaman hediyeler veriyor. Bu hediyeler sayesinde de arkadaşlar güzel elmas kazanabilirsiniz. Bakalım ne verecek bu sefer. Bakın bir sürü şey verdi arkadaşlar. Bir sürü şey verdi. Bakın bu sefer large present verdi arkadaşlar. Böyle böyle sizler de kazanabilirsiniz. Dediğim gibi hem video çekiyorduk, daha iyi oldu. Tam üzerine geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trading Plaza'ya geldik. Şimdi o Titanic Present'ların ne kadar olduğunu sizlerle birlikte ben de bakacağım arkadaşlar. Normal şu anda large'lar seksen K'dan seksen K'dan gidiyor arkadaşlar. iki yüz elli K'ya koyan da var. Ama Titanic'lerini arıyoruz. Titanic'lerini arıyoruz arkadaşlar. Titanic var mı diye bakıyoruz. Ama sanırım şu anda Titanic yok arkadaşlar. Ben dün canlı yayında Titanic'leri bir milyondan falan görmüştüm. Muhtemelen bir milyondur arkadaşlar. Bu şekilde sizler de elmas kasabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Titanic var. X-Large var. Yani bunlar gerçekten şu anda yılbaşı etkinliğine göre çok değerli arkadaşlar. Sizler de bu taktiği yaparak güzel bir şekilde elmas kazanabilir. Huge pet alabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu taktiği umarım beğenirsiniz. Sizler için çekmek istedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.